Haber bültenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aklı İzmir, fikri İzmir. otuz yılda yüz bine aşkın insanı konut sahibi yaptı. Sıcak bir yuvaya kavuşturdu. Bununla da yetinmedi, hizmet etmeye, proje üretmeye devam etti. Sadece İzmir'de değil, tüm Türkiye'de en etkili sivil toplum liderlerinden biri olarak anılmaya başladı. Hal böyle olunca yerel seçimlerde de akla gelen ilk isimler arasında üst sıralarda yerini aldı. Her gittiği yerde İzmir Büyükşehir Başkanlığı'na aday mısınız sorusuyla karşılaşması da tesadüf değildi elbette. EGEKOP Genel Başkanı Hüseyin Aslan'a merakla cevabı beklenen o soruyu sorduk. Dahası İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nu nasıl değerlendiriyor? Kentin eksiklerini nasıl sıralıyor? Ege Haber sordu. Gündemdeki adam Hüseyin Aslan yanıtladı.
İzmir'in kaybedecek zamanı yok. Bugüne kadar geldiğim bütün görevlere bileğimin hakkıyla geldim. Kendim adeta e, tırnaklarımla kazıyarak ben e, bugünlere geldim. Kendime güveniyorum. Ben İzmirli'ye güveniyorum. Umarım eğer öyle bir fırsat doğarsa gecemizde gündüzümüzde çalışmaya hazır olduğumuzu herkesin bilmesini isterim.
İzmir sevdalısı, kent aşığı, tek hedefi var. O da nasıl daha fazla faydam olurun cevabı için durmadan çalışmak. Yerel seçimlere çeyrek kala Büyükşehir Başkan adaylığı için ismi en çok anılan Hüseyin Aslan'a herkesin merak ettiği o soruyu sorduk.
Daha iyi hizmet etmek için her şeyi
Siyaset arenası kızıştı. Son bir yıldır da tüm platformlarda belediye başkanlığı için adınız geçiyor. Siz de her seferinde taşın altına elimi koymaktan çekinmem diyorsunuz. Ama net bir şekilde Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyım demiyorsunuz. Bunun bir zamanı var mı? Nasıl olacak?
aday değilim de demiyorum. Seçimlere henüz daha yedi ay var. İzmir'e, İzmirli'ye hizmet etmek için, İzmir'i e, daha yaşanılır marka kent yapabilmek için İzmir'in sorunlarını bilen bir kişi olarak bu sorunları da e, İzmir halkıyla birlikte oluşturacağımız bir e, yeni bir yönetim tarzıyla kısa süre içerisinde çözebileceğimizi düşünüyorum. Eksiklerimiz var. E, bu eksikleri de e, gidermek için, daha iyi hizmet etmek için insana yatırım yaptık. Seçim takvimi başladığı zaman biz de e, bu konudaki net e, düşüncemizi, e, net kararımızı e, kamuoyuyla açık açık paylaşacağız.
Kente hizmet ibadettir diyen Aslan en büyük haytasını vatandaşın içinden geldim, ne istediklerini çok iyi biliyorum sözleriyle dile getiriyor.
E, gittiğimiz her yerde karşılaştığımız soru bu. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olup olmadığım soruluyor. E, ben de e, ben bu kenti seviyorum. Bu kente e, borcum var.
Bu kente borcumu e, hangi koşullarda olursa olsun ödemeye kendime bir görev sayıyorum. E, Nihal Hanım, bugüne kadar geldiğim bütün görevlere bileğimin hakkıyla geldim. Kendim adeta e, tırnaklarımla kazıyarak ben e, bugünlere geldim. O yüzden ben kendime güveniyorum. Ben İzmirli'ye güveniyorum. Umarım eğer öyle bir fırsat doğarsa elbette biz de e, bu kentte daha iyi hizmet etmek için daha hazır olduğumuzu herkesin bilmesini isterim.
Siz her yere böyle hak ederek geldim, tırnaklarımla geldim dediniz.
Evet.
Ee, biraz da e, insanları, vatandaşların ne istediklerini bildiğiniz için mi, daha iyi anlayacağınız için mi aday olacağınızı?
Evet, e, ben her gün halkın içindeyim.
Yani onların ne istediklerini biliyor musunuz?
Çok iyi biliyorum tabii ki onların ne istediğini biliyorum ve yaşıyorum da onların ne istediğini. E, böyle nasip eder ve de e, bu kente hizmet etmek, bu kentliye hizmet etmek bizim için bir ibadettir. İnşallah yerine getirmek bize kısmet olur.
Hüseyin Aslan adeta İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'na seslenir gibi yeni vizyonla bu kenti daha iyi yönetiriz diyor.
İzmir'in de Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu. Hizmetlerini eksik mi buluyorsunuz ya da neden e, göreve talibim diyorsunuz?
Şimdi Sayın Aziz Kocaoğlu bunu eksik yaptı, e, az yaptı, biz e, bunu e, daha iyi yaparız gibi bir iddiada bulunmak yerine yeni vizyonla e, bu kenti daha iyi yönetebileceğimizi e, düşünüyoruz. Karabağlar'da bir iftardaydım. Orada elektriği kesik aileler var. Karabağlar'ın merkezinde elektriği kesik aileler var. E, bu kentte okula gidemeyen çocuklar var. İzmir'in kaybedecek zamanı yok çünkü.
Ege Kop artık otuz yıldır güvenin simgesi, bir marka, Türkiye markası. Biraz da e, bu güveni simgelemeniz mi acaba hem insanlara hem de İzmir'e e, bu yolla mı çıkıyorsunuz?
Güven e, kolay inşa edilmiyor. Güveni kazanmak kolaydır belki ama güveni sürdürmek, güveni geliştirmek zordur. Aynı düşüncelerle hizmet etmek için e, biz yola çıkıyoruz. E, İzmir işte bugün bir turizm kenti değil. İzmir bugün bir kültür kenti değil. İzmir'i eski gücüne kavuşturmak için, eski o e, özelliğine kavuşturmak için, eski zenginliğine, zenginliğiyle buluşturmak için bu kenti sevenler olarak bir arada gelip bir araya gelip bu seçimlerde hem belediye başkanlarımızı hem de belediye meclis üyelerimizi e, sormalıyız, sorgulamalıyız lazım. Bu kentte aç, sefil kalmaması lazım diye düşünüyorum.
Aslan İzmir için en büyük hedefinin cevabını da veriyor.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı olursanız en büyük vaadiniz ne olacak İzmirlilere, bize?
Bir ulaşım sıkıntısı var, bir otopark sıkıntısı var, bir çevre kirliliği sıkıntısı var, işsizlik var, yoksulluk var söylediğimiz gibi e, ve de bir yatırımsızlık var. iki yüze yakın proje yapıyoruz. Gerçekten bir işsizlik, yoksullukla ilgili İzmir'in hiç hak etmediği bir şu anda tablo var İzmir'de. Bunları kısa süre içerisinde, kısa süreler içerisinde çözüme kavuşturmak gerekiyor.
Bu farklı röportaj İzmirlilerde nasıl yankı uyandıracak? Bunun cevabını bekleyip hep birlikte göreceğiz.
Bu haberle birlikte ana